Hadi. De. Mama değil, mama değil. But, but. Mama değil. <laughs> ya, mama değil. Oh. Ah. Dur, dur. şu an tek ben yılan lazım. Gel mi? Bak, bak, bak. Aaaa! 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 Kalk şimdi ayağa kalk, ayağa kalk şimdi. Kalt, kalk. Kalt, bak. kalk. Kalk kalk. Ayağ kalk ayağa. ayağa kal, kalk. kalk. Buradan buradan, buradan, buradan. Ya, <laughs> ay, ay, ay! Çok Ay! <laughs> <laughs>